Sevgili spor severler, hatırlarsanız dün capoeira'yı tanıdık ve bugün de ben capoeira öğreneceğim. Eğer ilginizi çekerse siz de mutlaka katılın. Ama ondan önce dünü biraz hatırlayıp capoeira izleyelim.
Dünya çapında çok tanınmış olan bu spor Türkiye'de çok fazla ilgi görmesine rağmen henüz sadece Bursa, Samsun, Antalya ve Ankara'da yetkili ve sertifikalı kulüplerde yer almaktadır. Capoeira, Dünya Mücadele Sporları Federasyonu bünyesinde faaliyet göstermektedir. Capoeira, Roda adı verilen insanlardan oluşan bir çember ya da yuvarlak daire veya yarım daire içinde iki kişiyle belli stillerde ve ritimlerde oynanan bir oyundur. Bu oyunda rakipler birbirlerine ağırlıklı olarak zihinsel, bunun yanında fiziksel olarak üstünlük sağlamaya çalışır. Fakat saldırılar ve üstünlük kurma yıkmak için değil, aksine birliği ve uyumu sağlamak içindir.
Ve yeniden hocamız Taner'le beraberiz. Şimdi ben capoeira öğreneceğim. Öğrenmeye karar verdim. Nasıl başlıyoruz?
Capoeira'ya önce karar vererek başlıyoruz. Tabii bu çok önemli. Çünkü etraftaki insanların etkisi altında çok fazla kalıyor insanlar. Siz yapamazsınız diye direkt baştan insanın moralini bozuyorlar. Fakat siz karar verirseniz zaten başladınız demektir.
Neden yapamayacakmışım ki?
İşte insanlar öyle görmüyorlar. Çünkü capoeira'yı daha çok savunma sporu olarak görmüyor insanlar. Daha çok dans eden insanlar olarak görüyorlar bizi. Fakat içeriğinde çok şiddetli bir spordur ve enteresan, Brezilya'da kölelikten kurtulmak için bu spor kullanıldı. Köleler özgür kaldıktan sonra capoeira yasaklandı Brezilya'da ve çalışanların cezası ders, siz benden ders aldınız. Çıkışta ellerinizden atlara bağlanarak sürükleniyordunuz. Capoeira bu kadar şiddetli bir spordur.
Ama yani sonradan spor olarak Yaptığımızda o şiddeti içermiyor herhalde.
Şiddet her zaman içerisindedir. Sizin bakış açınıza kalmış. Siz capoeira'yı eğer bir sanat olarak görüyorsanız öyledir. Dans olarak görüyorsanız öyledir. Savunma sporu olarak görüyorsanız diğer tüm sporlar kadar çok şiddetli bir spordur. Fakat içerisinde müzik ve artistik jimnastik olduğu için şiddeti bastırırız bunlarla.
Hı hı, o yani isteğe bağlı.
Tabii ki de.
Ama müsabakalar olmuyor mesela.
Müsabakalar gruplar arasında olur. Ancak hocaların izniyle resmi maçları yoktur. Bunun nedeni aynı Aikido'da olduğu gibi, Aikido ve Wing Chun'daki gibi şiddetli bir spor olduğundan herhangi bir kural yoktur ve capoeira hocaları genellikle bazı hocalar müsabaka düzenler. Fakat bunlar kendi grubu içindedir. Capoeira kuralsız bir spordur. O yüzden müsabakaları yapılmaz. Sadece seviye yükselince hocanın izniyle yapılan müsabakalar olabilir. Bunlar istisnadır yalnız.
Peki başka hangi sporlara benziyor? Yani ben yanlış biliyorum ama mesela Tae Bo'la beraber bir şey izlemiştim.
Evet. Şimdi hangi sporlara benzer? Capoeira her sporun pratik yönlerini kapsar. İçerisinde Brezilya Jiu-Jitsu'su vardır. Ve şöyle bir spordur. Her zaman modernize olabilir. Diğer sporlar katı formları vardır. Örneğin karatede bir katı çiziyorsanız bir hoca kalkıp da katıya bir hareket ekleyemez. Fakat bir capoeira hocası bir tekvandocu izlerken sevdiği bir tekniği, bak güzel bir teknik, bunu gelip sporuna sokabilir. Çünkü sürekli gelişen açık bir spordur. Her sporun pratik yönlerini yapabiliriz. Bir tekvandocunun attığı her türlü tekmeyi atabiliriz. Yeri geldiğinde bir aikidocu gibi rakibin gücünü kendisine karşı kullanıp yeri geldiğinde bir kickbox gibi yumruk veya diz kullanabiliriz ve bunların dışında bir güreşçi gibi yerde güreşip aynı zamanda kafa, diz, dirsek gibi diğer sporlarda kullanılmayan her şeyi kullanabiliriz. Ama bunları yaparken şu vardır bize, yapabilirdim ama yapmadım. Bu şu demektir. Tekmeyi burnunuza vurma, yani burnunuzu kırmak yerine tekmemizi burnunuzun önünden geçiririz. Eğer bir kişi tekmeyi suratınızdan geçirebiliyorsa isterse burnunuzu da kırabilir. Bir sporu öğrenmek için dayak yemenize ya da dayak atmanıza gerek yok. Ben eğer tek darbeyi istediğim yerde durdurabiliyorsam istediğim zaman da vurabilirim. En güzel yanı da budur. Aileler çocuklarını gönderirken kendilerini korumalarını istiyorlar. Aynı zamanda çocuk şiddete maruz kalmasın ya da başkasına şiddet uygulamasın. Ve içinde müzik ve artistik jimnastik bulunduğu için çocuk aslında şiddeti öğrenirken bir vuruş kullanmayarak yapabilirdim ama yapmadım felsefesiyle sporu öğreniyor. Öncelikle kimseye zarar vermiyor. Müzikle içindeki şiddeti bastırıyor. Bunun yanında artistik jimnastikte de insanlara karşı herkes içinde vardır. Hani ben eğer tekme ya da yumruk atmayı öğreniyorsam bunu insanlara göstermek isterim. Tabii çocuk bunu dışarıda uygulamak isteyecek. Fakat biz burada çocuğa müzik ve Artistik jimnastikte içindeki şiddeti farklı yönlere kaydırıyoruz. Çocuk özgüven kazanıyor, kimseden korkmuyor. Çünkü ders esnasında kendinden güçlü birinden darbe alabilir. Ne yapacak? O da kendinden güçsüz birine aynı şiddet uygulayacak. Fakat bizde böyle bir olay yok. Çocuk bundan dolayı ne oluyor? Özgüven oluyor. Artı artistik jimnastiği kullanarak zaten insanların ilgisini istediği kadar çekebiliyor.
Peki şimdi dövüşler yok, müsabakalar yok.
Var ama belli zamanlarda.
Herhangi bir ölçüm şekli var mı? İşte turnuvalar düzenleniyor mu ve o turnuvalarda derecelendirme neye göre yapılıyor?
Şöyle yapılıyor. Bizim turnuvalarımız, batizadolarımız vardı. Yılda bir kere yapılan capoeira festivallerimiz. Bu festivallerde yurt dışından grubumuzun hocası Mestre Pitbull Türkiye'ye gelir. Şu anda 7 ülkenin başında olan bir hocadır. Ben de Türkiye temsilcisiyim. Öğrencilerimizle beraber 100-150'ye yakın öğrencimizle beraber bir festival yaparız 2 gün. Bu festival esnasında herkes kemer seviyesine göre müsabaka yapar. Müsabakalar yeni başlayanlarda vuruş yoktur. Seviyesi yükseldikçe vuruş daha da artar. 100 seviyelere doğru. Yani şöyle söyleyeyim. Bir yıldır gelen bir sporcuyla 7 yıllık gelen bir sporcunun müsabakası aynı olmaz. 7 yıllık gelen daha şiddetlidir. Fakat şiddet ne kadar olursa olsun belli bir yerde durulur. Çünkü dediğim gibi kural yoktur. O yüzden belli bir yerde bekleriz. Devamını getirmeyiz.
O zaman ben de öğrenmeye başlayayım artık. Olur mu hocam?
Başladınız bile zaten.
Evet.
Buraya gelerek zaten başladınız.
Evet. O zaman devam edelim.
Evet.
Devam ediyoruz.
Paraná, vim aqui foi pra cantar Paraná. Vamos embora enquanto é cedo, Paraná, pois à noite eu tenho medo, Paraná. E aqui não sou querido, Paraná, como na minha terra sou Paraná.
Evet, ilk capoeira dersime başlıyorum. Eğer siz de merak ettiyseniz her şeyi bir kenara çekin ve siz de deneyin. Deneyebilirler değil mi hocam?
Herkesin çok rahat yapabileceği basit teknikler yapacağız bugün. Hem eğlenceli hem de efor yakmak için de çok faydalı. Koşmaktansa evde efor sarf edebilirsiniz. Evet, ilk hareketimiz capoeira'nın temeli Ginga'dır. Ginga için ilk önce cadeira yapacağız. Ayakları açıyoruz bir omuz boyu. Çok güzel. Burada sağ kol önde, hafif kırık. Sol kol eklem yerine geliyor, dirseğe geliyor. Burada başlama komutumuz baisi. Sol ayağı arkaya alıyoruz. Bu esnada arka ayağımız topuk yukarıda olacak, yere basmayacak. Hangi ayak arkadaysa o kol önde. Sonra kırıyoruz. Avuç içi dışarıya doğru bakıyor. Yüzümüzü ikiye bölecek şekilde. Bu bizim gardımız. Diğer kol yukarıda. Şimdi ginga dediğimde ayak yana geliyor. Ayak değişirken kol da değişiyoruz. Çok güzel. Ginga. Fakat ayak çapraza geçmeyecek. Burada bir üçgen yapacağız. İki ayak ortası üçgen. Çapraza geçmeyecek.
Bütün saldırı ve savunmalar Ginga ile başlayıp Ginga ile bitmek zorundadır. Bu esnada rakipten saldırı aldığımız zaman bir Ginga yapacağız. Esquiva Patras. Öndeki ayağımızın elini yere koyuyoruz. Esquiva Patras, ayağı yana aldık. El yerde. Diğer el yüzü kuru ve gözümüz rakipte. Kesinlikle yere bakmıyoruz. Daha sonra Ginga'da tekrar Ginga yapıyoruz. Ayak yana geliyor. Yüz korumada. Hiçbir zaman yüz açılmıyor. Ginga. Çok güzel. Ginga. Çok güzel, sakin. Müzik de çok eğlenceli oluyor. O yüzden müzik eşliğinde yapın. Bekliyoruz. Esquiva Patras.
Zum, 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 capoeira mata um. Zum, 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 capoeira mata um. Zum, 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 capoeira.
Esquiva lateral. Yine aynı şekilde rakip saldırdığı zaman darbeden kurtulmak için. Bizdeki felsefe şudur. Darbenin karşısında kalmaktansa orada olmamak en iyi savunmadır. İlk önce rakibe doğru yan dönüyoruz. Darbe arkadan geliyor. Yan döndük. Öndeki kol yüzü koruyor. Dizler kırık. Diğer el arkada. Öne doğru eğiliyoruz. Esquiva lateral. Vücut ne kadar aşağıda olursa o kadar iyi. Yalnız yüzü koruyorsun. Kol düz değil. Burada tekme geliyor. Bekliyoruz orada. Biraz bekleyelim. Burada rakipten tekme geliyor. Bakın siz şu anda ayağımı tutup çekebilirsiniz. Eşofmanımdan tutun. Bu esnada beni düşürebilirsiniz isterseniz. Ya da farklı bir saldırı yapabilirsiniz. Burada beklerken tekrar ginga. Düzeliyoruz ve ginga biraz yorucu bir tekniktir ama ayak kaslarını çalıştırır. Ginga. Şimdi saldırı tekniklerine geçiyoruz. Yine temel tekniklerde herkesin yapabileceği bir teknik. Bir ayak yana geliyor. Burada direkt surat korumada. Tekmelerde her zaman tekmelerde suratı koruyoruz. Ayak yana geldi. Diğer ayakla öne doğru vururken vücut geriye yatıyor. Ayak yana geliyor. Evet. Vuruyoruz. Tekrar geri geliyoruz.
Ben de tamam.
Vur. Evet. Tekrar yana. Çok güzel. Zamanla olacak. Diğer ayak geri ginga. Tekrar yapıyoruz. Bir, ayak yanda fakat yüzü açmıyoruz. İki, vururken çift el geriye vur.
Evet.
Yatıyoruz. Çok güzel. Harika. Ayak geriye geliyor. Çok güzel.
Biraz denge istiyor.
Ginga. Çalışarak her şey olur. Bir, ayak yana geliyor. İki, önce ben sonra siz. Vuruyoruz. Geriye çekildik. Evet. Vur. Geri çekil. Çok güzel. Ginga. Evet. Ginga. Çok güzel. Diğer bir teknik.
Fazla yorulmuyorsunuz herhalde.
Yok.
Evet.
Olsun, yorulalım.
Şimdi Keşa'da bir yan dönüyoruz tekrar rakibe. Dizler kırık yalnız. Yüzümüz her zaman korunuyor. Kesinlikle yüzümüzü açmıyoruz. Çünkü her türlü vuruş serbesttir. Ön ayak yana geliyor. Burada belimizi de kullanıyoruz. Arka ayak öne geldi fakat tam arkasına gelmiyor. Kendi kendimize çelme takarız. Burada rakibe doğru döndük. Tabii ne dedik? Her zaman rakibe döndüğümüz esnada iki kol suratı koruyacak. Ön ayak kırılmadan, yükseklik önemli değil. Yuvarlak yapıyor, arkaya geliyor. Cinga'da bekliyoruz. Tam bir daire. Evet. Çok güzel. Şu anda yükseklik önemli değil. Ve arkaya geldikten sonra artık Cinga'dayız. Tekel. Hemen diğer el geri geliyor. Ginga.
Sereia, sereia, eu nunca vi tanta areia no mar.
Tekrar denesek. Ön ayak. Rakibe doğru olan ayak. Evet, çok güzel. Arka ayak geldi. Rakibe döndük. Ön ayakta yuvarlak yaptık. Ve tekrar Cinga'ya geçtik. Çok güzel. Ginga.
Eu vim aqui foi pra vadia, eu vim aqui foi pra vadia. Oi, vadeia, vadeia, tô vadiando. Eu vi a pomba na areia. E vadeia, vadeia, vadeia. Eu vi a pomba na areia. Vadeia, vadeia, tô vadiando. Eu vi a pomba na areia. Eu vim aqui foi pra vadia, eu vim aqui foi pra vadia. Oi, vadeia, vadeia.
Şimdi tekmemizi atıyoruz. Keşadayımızı. Bir yan döndük. Ön ayak yana. Ön ayak rakibe doğru. Arka ayak. Döndük. Çok güzel. Harika. Ginga. Son bir tekme daha atıyoruz.
Ve ilk dersi bitirelim.
Evet. Bir ayak yana. Ben sağ. Çok güzel. Evet. Bitişte selamımızı veriyoruz her zaman. Evet.
Ve ilk dersimizin sonuna geldik. Evet hocam, yorulduk ama devam edelim değil mi?
Evet. Tekmeleri devam ediyoruz. Şimdi öğreneceğimiz teknik batida. Biraz zor bir teknik ama eminim yapabilirsin. Şimdi ilk önce sol ayağımızı arkaya alıyoruz. Önce izleyelim. Bir, ayağımızı yana alıyoruz. Bu esnada iki el yere konuyor. Yere gelirken ayağımızı kırık şekilde öne getiriyoruz. Kollarımızın arasından bakıp sadece ayağımızı uzatıp ayağımızı yana alıyoruz.
Hı hı.
Bu kadar. Sadece aslında ayağımızı kaldırıp uzatıyoruz.
Tamam.
Evet, beraber yapalım.
Şimdi tekniğin tam yapılışı şu. Buradayız. Normal yapılışta biraz daha bu şekilde tekme geliyor. Fakat biz biraz daha temelden gidiyoruz. Elimizi yere koyup sadece ayağımızı uzatacağız. Tekrar 1. Çok güzel. 2. Hem ama rakibe doğru. Çok güzel. Ayağı uzat. Yana koy. Çok güzel. Dön. Fakat bitiş cinga. Çünkü tekmeyi attığımız zaman rakibi her zaman vuramayız. Kavga devam edecek. Kimse ayırmaz.
Tamam.
Evet, cinga. Ters tarafa deneyelim. 1. Ayak yana geldi. Elleri yere koyuyoruz. Dizimizi öne getirdik. Rakibi gördük. Ayağımızı uzattık. Yana aldık. Döndük. Tekrar cingadayız. Çok güzel. Cinga. Bir kere daha deniyoruz. 1. Ayak yanda. Kaldır. Çok güzel. Harika. Evet, devam ediyoruz.
Bir de bir hızlı deneyelim. Belki o zaman daha böyle bir hareket daha akıcı olmuyor mu hızlı yapınca?
Tabii. Tabii ki de. Bir deneyelim bakalım. Çok güzel. İsterseniz bunu ellikte deneyebiliriz. Çok güzel. Şimdi armağı da deneyeceğiz. Bu az önce keşağı da deneyelim. Daha rahat olur sizin için. Tekrar ayağımızı geriyoruz. Evet. Bir. Ayak yanında. Ön ayağı şimdi yana alıyoruz. Çok güzel. Arka ayak öne geldi. Yüz korumada rakibe doğru döndük. Bu esnada surat korumada. Şimdi ön ayağımızı kırmadan daire yapıp arkaya getiriyoruz. Çok güzel ve cingadayız. Şimdi cinga. Bunu dönerek yapacağız. Cinga yapıyoruz bir tane. Çok güzel. Ama cinga neydi? Çapraza kaçmaması lazımdı. Şimdi ilk önce bir basit olarak yapacağız. Arka ayak geliyor çapraza. Çok güzel. Burada ayaklar parmak ucu oluyor. Evet. Şimdi hangi ayağımız arkadaysa o taraftan döneceğiz. Yalnız dönerken önce izle. Dönerken ayak uçları yerden kalkmayacak. Olduğu yerde dönecek. Yani sağa sola kaymayacak. Bakın bir döndük. Yavaşça dönüyoruz. Rakibe ters döndük. Tekrar yüz korumada. Daha sonra tekmemizi atıyoruz. Evet, yavaşça dönüyoruz. Çok güzel. Harika. İlk seferde çok az kişi yapar. Evet, şimdi vuruyoruz.
Çok güzel, harika. Ginga. Bu ginga esnasında ayağımızı çapraza getirerek yaparız. Değişik yapılışları da vardır. Arkaya geldi. Direkt dönüyor. Çok güzel. Harika. Yalnız burada bir ayağımızı uzatmıyoruz. Çünkü rakibin yüzüne önce ayak parmakları gelir. Bu yüzden kırılır. Parmak çekiliyor ve diz kırmak yok. Direkt yanla. Tekrar deneyelim.
Sereia, sereia, eu nunca vi tanta areia no mar. Sereia, sereia, eu nunca vi tanta areia no mar. Sereia, sereia, eu nunca vi tanta areia no mar.
Şimdi bu iki tekniği birleştirelim isterseniz.
Tamam.
Evet, ilk başta ne yapmıştık? Ayak geride. Ginga. Tekrar. Evet şimdi. Bir yan döndük. İki. O arka ayak. Ön ayak. Evet çok güzel. Arka ayak öne geliyor. Rakibe doğru döndük. Şimdi bir. Yuvarlağımızı yaptık. Ayağımızı bu sefer çapraza getiriyoruz. İkinciye geçebilmek için. Evet. Bir. Çok güzel çapraza geldi. Hemen dönüşümüzü tamamlıyoruz. Çok güzel ve vuruyoruz. Bitiriş. Çok az kaldı. Harika. Tekrar gösteriyorum yavaşça. 1, 2, bitiş. Ginga. Aynı şekilde yavaşça deneyelim.
Tamam. Son bir defa deneyelim. Sonra gene küçük bir ara verelim.
Evet.
Evet.
Evet bekliyoruz orada. Yalnız Ginga'da şu şekle geldi. Tekrar gelin oraya. Bu çok dengesiz bir vuruş. Müsabaka ise ya, biz buna jogo oyun esnasında şuradan vurup çektiğim zaman zaten dengesiz bir pozisyon, direkt sırt üstü düşersiniz.
O yüzden şöyle.
Evet, o yüzden ayak arkada. Aynı hizaya gelmeyecek ya da geçmeyecek. O çok önemli. Hayır.
Gene fazla aldım.
Evet. Tam ortaya direkt arkaya çekiyoruz.
Evet şöyle.
Topuk yere gelmiyor. Ön ayak kırık. Topuk havada. Çok güzel.
Sonra buradan dönüyorum. Bunu öne alıyorum.
Evet. Çok güzel.
Sonra
Arka ayak öne geliyor hemen. Hemen arka ayak. Hayır. Arka ayak buraya geliyor. Hemen yetiş. Döndük rakibe doğru. Yalnız dirsekler çıktı. Burada yanlardan yumruk ya da tekme yiyebilirsiniz. Kaburgalar kırılırsa çok iyi olmaz. Evet, hemen tekmeyi atıyoruz. Çok güzel. Evet. Ama yanlış ayak. <laughs> Güzel ama yanlış ayak. Ama çok güzeldi.
O zaman birazdan devam edelim.
Evet, biraz dinlenmek lazım.
Yoruluyoruz da aynı zamanda.
Evet, dersimizi son bir hareketle bitirelim.
Tamam.
Evet, son hareketimiz kompaso. Yine çizgimizde kalıyor. Çizgimizi geçmeden sol ayak arkada. Burada bir yana adım atıyoruz. Fakat yüz her zaman korumalı. Dizler kırık. 2. Adım atıyoruz. İki el yerde. Burada vuracağımız ayağı hemen öne kaldırıyoruz. Bu esnada dönüşümüzü yapıp Çok güzel. Yüz korumada tekrar eski patraysa geldik. Ginga ayak yana geliyor. Çok güzel, harika. Evet. Hemen yerimize geçiyoruz. Şimdi burada bir püf nokta göstereceğim yeni başlayanlar için. İlk seferde buraya kadar güzel fakat buradan sonra dönmek zordur. Topuk havaya kalkıyor. İlk başta kendimizi elimizle yavaşça çevirebiliriz. İlk başlarda bu bize yardımcı olacaktır. Bunu elimizi biraz çevirerek daha rahat yapabiliriz. Tekrar yapıyoruz. Ginga. Evet, tekrar çok yavaş yapıyoruz. 1, ayak yanda. 2, 3, ayak kalktı. Çeviriyoruz yavaşça kendimizi. Orada bekliyoruz. Kalkmak yok. Burada az önce öğrendiğimiz teknik. Ben sağ. Öne doğru kalkarak ben sağ vuruyoruz. Çok güzel. Ginga. Çok güzel. Tekrar son bir defa daha deneyelim. Evet. Ayak arkada. 1. Ayak yanda. 2. Adım alıyoruz. Çok güzel. Ayak kalktı. Burada dönüyoruz. Bekliyoruz arkada. Çok güzel. Öne doğru ben sağ. Sonra ayak yana geliyor. Ginga.
Tamam, biraz da müzik eşliğinde devam edelim buna.
Evet.
Aa, <laughs> tamam. Aa, evet, kısa bir ara verelim. Bir saniye, bir saniye. Evet, güzel bir şekilde. Pek yapamadım ama.
Çok güzel. İlk ders için harikaydı.
Ama ne yazık ki bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Aynı zamanda da programın sonuna. Bu sefer de capoeira'yı tanıdık. Gördünüz, inanılmaz keyifli. İnsan bayağı da yoruluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Siz de kendinize göre bir spor dalı bulun ve bir an evvel başlayın. Yeniden Haydi Spor'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biz devam edelim.